Teknik analiz bilmek, trendleri takip etmek sanıldığı kadar zor mu? Yoksa size zoru gösterip bu piyasalardan uzaklaştırıyorlar, sizi korkutuyorlar mı? Gelin şimdi buna hep beraber bakalım arkadaşlar. Bakın dün teknik analiz eğitimi alan bir arkadaşımızın bugün yazdıklarına bakalım. Ve gerçekten bu işin bu kadar zor olmadığını ve arkadaşımızın bu işi hızlı bir şekilde nasıl öğrendiğini geri dönüşüyle birlikte görelim. Yani arkadaşımıza biz anlatmışız olayı. Eğitimi satın almış sitemizden ve eğitimlere çalışmış. Akabinde daha ikinci gün olmasına rağmen eğitimleri yarılamış ve düşüncelerini benimle paylaşıyor. Hadi hep beraber bakalım. Evet, bu ekranda WhatsApp yazışmamızın resmini aldım. Arkadaşımız bilgisayarını açmış, çalışıyor şu an iş yerinde. Bana göndermiş ve demiş ki ben başladım eğitime. Ben demişim selam, çalışmalar başlamış dostum. Yarıladım. Zaten birçoğuna aşina olduğum için zor olmuyor şimdilik diyor. Evet arkadaşlar, zaten eğitimdeki konuların birçoğuna aşinasınız. Neden? Çünkü bizler artık bu piyasaları takip ede ede, yani yatırımcılar olarak sizleri kastediyorum. İstesek de istemesek de sosyal medyadan, internet sitelerinden bir şekilde bir fikir sahibi olabiliyoruz bu teknik analiz konusunda. Ama hepsini tam anlamıyla bir eğitim içinde alınca işte tüm detayları o zaman öğreniyoruz. Bakalım daha ne demiş arkadaş. Yarıladım zaten birçoğuna aşina olduğum için zor olmuyor şimdilik. Ben de demişim ki zorlamayacaksın zaten. Bu eğitimde fazlalık hiçbir şey katmadım. Az, öz, net bilgilerle teknik analiz herkes öğrenebilir. Maksat profesör olmak değil, trendleri takip edebilmek sonuçta. Çok akıcı olmuş abi gerçekten, sıfırdan alan adam bile kolayca kavrayabilir. Akabininde yazışmamız devam etmiş. O yüzden net ilerledim. beş arkadaşımızı, hiçbir şey bilmeyen arkadaşlarımızı eğitime ekledim, izlediler, öğrendiler. Bu kadar basit miydi dediler. Size zor göstermişler, ne yapayım dedim. Güldüm. Arkadaşımız yazmış ki Höstat dolu ya abi, abartıyorlar sırf insanlar öğrenmesin bir şeyler diye. Ben de demişim ki abartarak insanları hem bu işten soğutuyorlar hem de teknik analiz yapmanın atomu parçalamak gibi olduğunu gösterip insanları bu piyasadan vazgeçirtiyorlar.
Evet arkadaşlar, bu eğitimi alan arkadaşımız eğitimi dün aldı ve bugün eğitimleri yarıladı. Dediğim gibi toplam on beş saat civarında bir teknik analiz eğitimi ve bu eğitim sonunda artık trendleri takip edebilmeli, trendleri takip edebilmeyi öğreniyorsunuz, vurkaçları öğreniyorsunuz, piyasaya doğru bir şekilde bakıyorsunuz, en önemli formasyonları öğreniyorsunuz, dipten dönüşleri öğreniyorsunuz. Ee, ve bunun gibi birkaç konu daha var işin içerisinde. Onları burada çok anlatmayayım ama en güzel, en çok seveceğiniz bir tanesi de piyasaya göre beklentili hisseler. Yani bütün piyasalar çakılmış veya hisseler çakılmış, o an harekete başlayacak olan hisseleri bulma yöntemlerini de bu eğitim içerisinde, teknik analiz eğitimi içerisinde veriyorum. Normalde bunu kolay kolay kimse vermez ve başarı yüzdesi gayet yüksek. Dolayısıyla çok güzel bir eğitim oldu. Çok emek verdiğim bir eğitim oldu. En önemlisi de ben hep konuları anlatırken özellikle şuna önem gösteriyorum. Arkadaşlar, en yalın, saf ve net bilgiyle bu işleri öğrenin. Daha fazla bilgiyle kendinizi yüklediğiniz anda kavram karmaşası içerisine girersiniz ve piyasalara bakış açınız parçalanır. En kısa, en net bilgiyle teknik analiz eğitimi sizlerle. Peki bu eğitimi nereden satın alabilirsiniz? Eğitime nasıl katılabilirsiniz? Hemen web sitemiz olan kuzeyborsa nokta com'a girip eğitim setleri içerisinden teknik analiz eğitimi, V I O P eğitimi ve aşağı doğru indiğimiz zaman iki eğitim seti bir arada olacak şekilde indirimli fiyatta buradan satın alabilirsiniz. Kredi kartıyla ve nakit bir şekilde I B A N'a transfer yöntemiyle eğitimleri satın alabilirsiniz. Dostlarımızın görüşünü buradan okuyabilirsiniz. Teknik analiz ve V I O P eğitimlerini ben aldım. Bu konuda artık yeterince bilgi sahibiyim. Ben profesyonel olarak bu işi meslek olarak yapmak istiyorum derseniz profesyonel trading sizin için biçilmiş kaftan. Evet arkadaşlar, böylelikle eğitimi alıp da bir arkadaşımızın neler yapabildiğini gözlemledik. Adam diyor ki eğitimi akıcı bir şekilde izliyorum, eğitimini anlıyorum. Dolayısıyla artık piyasalara korkmadan dalabilirim. Görüşmek üzere.